Dersiniz bitsin, size gününüzü göstereceğiz. O Arda ve Rüzgar'ı çok kötü yapacağız.
Aynen öyle. Onları öldürüp onların yerine geçip zengin olacağız.
Yaşasın kötülük. <laughs>
Kimse bizi yenemez. <laughs>
Arkadaşlar, Arda ve Rüzgar'ın hayatı tehlikede. Eğer onları kurtarmak istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Lütfen arkadaşlar, siz bunları yaparak Arda ve Rüzgar'ı kurtaracaksınız.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Size birkaç soru soracağım. Hepinizin doğru cevap vermesini istiyorum.
Ulan matematikten de hiç anlamam ki ben, ne yapacağım şimdi, hoca çok kızacak bana.
İyi de ben para saymak dışında toplama çıkarma hiçbir şey yapmayı bilmiyorum ki. Umarım öğretmen bana soru sormaz yani. Ay matematik en sevdiğim ders.
Ne matematik mi? Matematik hangi dersti ya? İnsan vücudunu öğrendiğimiz ders miydi ya? Hangisiydi arkadaşlar, yoruma yazsanıza.
Öğretmenim bana sorabilir misiniz? Ben kesin bilirim. Öğretmenim bana da sorabilirsiniz. Benim de matematiğim çok iyi. Öğretmenim bana sormayın, benimki kötü.
Vay Ali Zeynep, demek kendinize çok güveniyorsunuz. Demek ki iyi, o zaman size sormayacağım.
Oğlum ben de mi iyi desem ya, baksana iyi dedi öğretmen sormuyor. Ben de benim matematiğim çok iyi diyeyim. Öğretmenim benim matematiğim çok iyi, bana sorar mısınız?
İyi madem Arda, sorayım sana ama bilemezsen sıfır alırsın. Duydun mu beni, duydun mu?
Lan Zeynep'le Ali'ye sormamıştı öğretmen, bana niye soruyor? Öğretmenim şey ya, başka arkadaşlara sorun isterseniz ya.
Ne oldu oğlum, sen kendine çok güvenmiyor muydun, ne oldu?
Öğretmenim bu Arda fakirin matematiği nasıl iyi olsun ya, saçmalamayın. Daha 2 ile 2'yi toplayamaz bu.
Ya öğretmenim toplarım toplamasına da arkadaşlarım moralini bozmak istemiyorum. Çok zekiyim çünkü ben. Benim kadar zeki olamayacakları için üzülürler sonra.
Vay be Rüzgar, demek 2 artı 2'yi bile bilemez Arda. Sen bilebilir misin? Kaç 2 artı 2?
Şey öğretmenim 2 artı 2.
Ne oldu lan Rüzgar, artist artist konuşuyordun, bilemedin ya.
Abi bu normal mi ya? 2 artı 2'yi nasıl bilmezsin ya? Allah'ım ya.
Harbiden ya, kaç yaşına gelmişiz 2 artı 2'yi bilmiyorlar, manyak mıdır nedir bunlar?
Rüzgar oğlum hadi cevap ver, bak çok kızacağım. 2 artı 2 kaç eder?
Ya öğretmenim benim hep çok fazla param oldu, hiç 2 liram olmadı ki, bilmiyorum o yüzden onu nasıl toplayacağım. Ama yani 2000 liram olsa bir 2000 liram daha olsa 4000 liram olur. 4 herhalde cevap, 4 eder öğretmenim.
Evet Rüzgar oğlum, aferin, doğru bildin, 4 eder, 100 veriyorum sana, 100.
Ya öğretmenim öyle şey mi olur ya, bana sorsaydınız, bana 100 verseydiniz. 2 artı 2 ne ya, bebek bile bilir bunu.
Hadi lan Arda, kıskanma senden daha zekiyim diye, ezik seni.
Ya sabır ya, keşke öğretmen bana sorsaydı.
Ezik ağla.
Tamam Arda, madem sana da öyle sorayım. 2 artı 2 4 ise 76 çarpı 572 kaç eder oğlum? Bak bu da o kadar basit.
74 çarpı 5000 ne öğretmenim, ne diyorsunuz ya, hiçbir şey anlamadım. Bu mu kolay yani, bu mu kolay?
Arda cevap veriyor musun, sıfır mı vereyim sana? Çabuk söyle.
Öğretmenim iyi de ben soruyu bile hatırlamıyorum, nasıl cevap verebilirim ki?
Ezik Arda, öğretmen bana sorsa kesin bilirdim. Nasıl da bildim 2 artı 2 Ezik.
Ya öğretmenim haksızlık ama bu ya, haksızlık.
Hadi lan oradan, sen kimsin benim sorularıma haksızlık diyorsun? Hadi lan oradan, sıfır aldın, otur lan yerine.
Of ya, ben bu soruyu hak etmemiştim. Çok zordu değil mi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın ya.
Yo Arda çok kolaydı, öğretmen bana sorsaydı kesin bilirdim.
Ulan öğretmenim herkese soru soruyorsunuz, bana da sorun var ya, canım çekti ya.
Peki Keko oğlum, sana da sorayım. 2 çarpı 7 kaç eder?
Ne diyorsunuz öğretmenim, iki neyi yemiş anlamadım. Dayak mı yemiş iki? Ben dayakları çok severim, çok güzel dayak atarım ya.
Allah'ım yarabbim ya, ne yapacağım ben sizinle, ne yapacağım ya? Allah'ım otur sıfır Keko, sana da sıfır.
Vallahi hiçbir şey anlamamışım ya, kim kimi yedi ya.
Çocuklar evet, soruyu bilene 100 vereceğim. 2 çarpı 7 kaç eder? Çabuk çabuk biri söylesin, 100 alacak.
Öğretmenim cevabı biliyorum, ben cevap verebilir miyim?
Evet, yok mu cevabı bilen, yok mu cevap vermek isteyen?
Öğretmenim ben varım, ben cevap vermek istiyorum.
Ya koskoca sınıfta kimse cevap vermek istemiyor mu?
Öğretmenim ben cevap verebilirim.
Evet Elif kızım, söyle, 100'ü kazan. 2 çarpı 7 kaç eder?
14 eder öğretmenim.
Aferin kızım, doğru bildin, 100 aldın, tebrikler.
Ama öğretmenim ben sabahtan beri el kaldırıyorum. Herkesten önce kaldırdım. Bana hak vermediniz. Elif kaldırınca hemen ona verdiniz. Ben hak ediyordum o yüzü. Ben de biliyordum 14 olduğunu.
Lan velet, sen bana kör falan mı diyorsun? Bak çok kötü yaparım lan seni.
Öğretmenim sabahtan beri parmağımı kaldırıyorum. Niye görmüyorsunuz o zaman?
Tamam lan, görüyorum, sana da soracağım. 75 çarpı 579 çarpı 310.
Öğretmenim iyi de ben bunu nasıl bileyim?
Ulan bilmiyorsan niye parmak kaldırıyorsun artist seni?
Öğretmenim iyi de ben 2 çarpı 7'ye kaldırmıştım.
Bana ne lan, bana ne, onu bilen bunu da bilir. Sıfır aldın, otur lan yerine.
Of öğretmenim ya, çok kötüsünüz. Öğretmenim bu arada size bir şey söylemem lazım.
Buyur evladım, söyleyebilirsin, ben zenginleri çok severim. İstediğini söyleyebilirsin bana.
Öğretmenim bu Arda var ya, bu Arda siz de arkanızdan konuşuyor. Tam bir salak öğretmen diyor. Hiçbir şey bilmiyor diyor.
Ne? Vallahi yalan öğretmenim, öyle bir şey yok. Yalan söylüyor Rüzgar. Vallahi öyle bir şey demedim.
Öğretmenim Allah fakirinin sözüne mi inanacaksınız, benim sözüme mi?
Lan Arda terbiyesiz, sen benimle ne biçim konuşuyorsun lan? O kalk lan ayağa, cezalısın, tek ayak üzerinde duracaksın.
Ya iyi de öğretmenim vallahi öyle bir şey yok ya. Vallahi yok arkadaşlar, yorumlara yazın dedim mi öyle bir şey, hiç duydunuz mu?
Aa nasıl da kandırdım öğretmenim. Mal Arda ya, tek ayak üzerinde bekleyecek.
Ulan Rüzgar, ben sana bunun hesabını sormaz mıyım oğlum? Çıkışta bekle lan beni, bekle lan çıkışta.
İyi beklerim, ne yapabilirsin ki sanki, Allah fakiri seni paramla döverim.
Göreceğiz Rüzgar, göreceğiz. Bana iftira atmak neymiş göreceksin.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bitti, hepiniz çıkabilirsiniz. Hadi çıkın gidin lan evinize, çıkın lan.
Şimdi hesaplaşma vakti Rüzgar.
Hadi bakalım ağzını yüzünü kırayım da gör.
Sonunda baş başa kaldık Rüzgar Efendi. Şimdi senin kafanı koparacağım oğlum, kafanı koparacağım.
Gel lan gel, korkmuyorum zaten, yumruklarımın tadına bak gerizekalı Arda, mal Arda.
Sen var ya sen bittin oğlum, sen bittin lan.
Sadece o değil, ikiniz de bittiniz. İkinizi de çok kötü yapacağız.
Ne oluyor be, siz de kimsiniz? Niye bize çok benziyorsunuz?
Arda yalvarırım sana, koru bizi.
Ne olur zarar vermeyin bize.
Biz size çok bir Benzemiyoruz aptal, aynınızız, kötü ikiziniziz.
Evet, bizler sizin kötü ikizleriniziz.
Tamam da bizden ne istiyorsunuz?
Arda bir şeyler yap, altıma işeyeceğim korkudan.
Sizden hiçbir şey istemiyoruz ahmaklar.
Sadece hayatınızı alacağız.
Ne, hayatımızı mı alacaksınız? Ne yaptık ki biz size, ne yaptık?
Anneciğim umarım bu bir kabustur.
Siz bize hiçbir şey yapamazsınız enayi seni.
Sadece zengin olup düzgünce yaşamak istiyoruz biz.
E tamam da ben fakirim zaten, hiç param yoktu benim. Beni almayın, Rüzgar alın, o çok zengin.
Ya Arda ne saçmalıyorsun oğlum, kardeşiz biz. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Ya Rüzgar kapa çeneni, senin için canımdan olamam.
Sizi öldürüp yerinize geçeceğiz.
Ama önce sizi kaçırıp Rüzgar'ın babasından paralarını almalıyız.
Ya tamam ben şehirden giderim, ne olur bana zarar vermeyin ne olur.
Öyle olmaz, bizim yaşayabilmemiz için sizin ölmeniz gerekiyor. Gelin bakalım buraya.
Hayır yapmayın, çok canım acıyor, yapmayın.
Aa vurmayın ne olur, vurmayın.
Kapayın çenenizi, alın bakalım bunları.
Lütfen bırakın bizi, lütfen lütfen.
Kapa çeneni.
O Arda senin yüzünden düştüğümüz şu duruma bak.
Mal Rüzgar, ben ne yaptım? İftira atmasaydın sen de bana, direkt evimize gitseydik.
Oğlum beni niye korumuyorsun ki? Niye yani, niye?
Lan ben ne yapayım, manyak mısın? Herifleri görmüyor musun? Ne kadar güçlüler.
Kapayın çenenizi, sizin fotoğrafınızı çekip zengine yollayayım da bize para versin.
Ulan şuna bak ya, kötü ikizimde bile iPhone Pro Max var, bende yok ya. Ay Allah'ım ya, bu nasıl hayat ya?
Arda şuradan kurtulalım, söz sana iPhone fabrikası alacağım ya.
Evet çektim ve zengine yolladım, hadi bakalım sizi ne kadar seviyor.
Parayı aldıktan sonra onu da öldüreceğiz.
Lan bu fotoğrafta ne? Ne bu?
Ne oldu abi? Ne fotoğrafı? Ne fotoğrafı?
Lan yoksa gerçek mi bu?
Abi söylesene ne fotoğrafı? Delirtmesene adamı, söylesene.
Oğlum Arda ve Rüzgar'ı kaçırmışlar, fidye istiyorlar lan.
Nasıl ya abi? Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet oğlum, fotoğraf yollamışlar, okulun arkasına gelin diyorlar paralarla.
Abi ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Vereceksin parayı, vereceksin.
Ya veririm vermesine de ben Arda için vermem, Rüzgar için veririm. Arda'yı öldürsünler, bana ne?
Abi saçmalamasana, benim hiç param yok. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Ne yaparsan yap fakir, beni ilgilendirmez, oğlumu kurtarmalıyım ben.
Yürü abi, dedikleri yere gidelim. Benim bir planım var. Aklımda bir plan var.
Tamam madem, hadi yürü bakalım gidelim.
Ama sen ne olur ne olmaz para da al, sonra şüphelenirler, şüphelenirler.
İstediğiniz paraları getirdik, oğullarımızı serbest bırakın.
Evet ya, rahat bırakın oğullarımızı, rahat bırakın.
Aferin size, paraları verin, oğullarınızı serbest bırakalım.
Aynen, önce para.
Babacım inanmayın bunlara, parayı alıp hem bizi hem sizi öldürecekler.
Babacım sen yine de ver, para dediğin nedir ki? Belki kurtarırsın bizi, belki acırlar.
Ya oğlum Rüzgar salak mısın? Sence bunlar bize acır mı?
Doğru mu bu paraları alıp oğullarımızı vermeyip onları öldürüp bizi de mi öldüreceksiniz?
Evet ya, bu mu planınız, bu mu planınız?
Madem söyledi bu ahmaklar, evet planımız bu.
Hem çok zengin olacağız hem de normal bir hayat yaşayacağız artık.
Arda ve Rüzgar'ın yerine geçeceğiz.
Allah'ım ya, sanki ben çok güzel bir hayat yaşıyormuşum gibi. Kaç gündür yemek yemiyorum oğlum ben.
Valla benim hayatım güzel, ben bir şey diyemem.
Veriyor musunuz parayı, zorla mı alalım?
Ha, cevap verin bakalım.
Evet buradalar işte, şimdi günlerini göstereceğim onlara, görecekler.
Artık sizin ölüm vaktiniz geldi.
Aynen öyle, paraları alıp sizi öldürme vakti.
Hadi oradan, asıl sizin ölme vaktiniz, alın bakalım, alın bakalım.
Helal olsun Kerem komiserim, kurtardın bizi.
Harbiden Kerem komiserim ya, adamın dibisin.
Vallahi fakir helal olsun, planın işe yarayacağını hiç düşünmemiştim ya.
Yarayacak abi, yarayacak tabii ki. Çok küçümsüyorsun beni, çok küçümsüyorsun.
Ulan vallahi helal olsun ya.
Tabii Kerem olmasaydı hiçbir şey yapamazdık. Öyle demeyin, utandırıyorsunuz beni, görevim bu sonuçta.
Olsun Kerem, sonuçta çocuklarımız fakir ve senin sayende kurtuldu bizim hayatımızda. O yüzden bu para dolu çantaların birini sana hediye ediyorum fakir. Birini de sana Kerem komiser. Bu arada lütfen yorumlarda Kerem komisere teşekkür edin, bizi kurtardı.
Sahiden bana mı vereceksin abi? Zengin olurum ben o parayla. Çok para var ama orada.
Oğlum olsun, çok önemsiz bir para. Ben bir günde kazanıyorum bunu. Artık hepsi senin. Yani yarısı, diğer yarısı da Kerem'in.
Çok teşekkür ederim zengin.
Lan Rüzgar bak kurtulduk, lafını unutma, bana iPhone Pro Max fabrikası açacaksan.
Of Arda ya, ne mal adamsın ya, az daha ölüyorduk, hala iPhone Pro Max saçmalıyorsun bir şeyler ya.